Herkese merhabalar arkadaşlar. Tığ Oyalarım 59 YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle alt sırası sırf zincirle yaptığımız çok kolay bir örnek anlatmaya çalışacağım. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilirim. Şimdi şu alt kısmı yaparak başlayalım isterseniz. Burada arkadaşlar şöyle 3 zincir çekip şöyle birkaç tane göstereyim size hatta. Tığ battısı yapacağız. 3 zincir çekip sıradaki tığ battısına batıp kapatıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip sıradaki tığ battısına geçip kapatıyoruz. Bu şekilde aralarda arkadaşlar şu çiçeklerin arasında 6 tane tığ battısı bırakıyoruz. Şöyle 3 zincir çekip batıp tığ battıları oluşturduk. Şimdi burada sıkı sıkı şöyle arkadaşlar 20 tane zincir çekeceğiz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane zincir çektik. Şu son yaptığımız tığ battısının içine bu 20 tane zincirimizi şöyle bir sabitledik. Şimdi bu arada tekrar 3 zincir çekip sıradaki tığ battısına girip kapattık. 3 zincir çekip sıradaki tığ battısına girip kapattık. 3 zincir çekip sıradaki tığ battısına girip kapattık. Şimdi burada 10 tane zincir çekeceğiz. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şöyle ilmeğimizi çıkartıp şu zincirlerin içinden şu ilmeğimizi aldık. Alamamışım. Aldık. Şimdi burada bir 10 zincir daha çekeceğiz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şuraya şu şekilde bu zincirimizi sabitledik. Burada bir 10 daha çekiyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 zincir çektik. Şu aynı tığ battısının içinde diğer 10 zincirimizi de kapattık. Şöyle bir yuva oluşturmuş olduk. 3 zincir çektik. Sıradaki tığ battısına girdik. 3 zincir çektik. Sıradaki tığ battısına girdik. Şöyle 3 zincir çekip kapatıyoruz. 3, 4, 3 zincir çekip kapatıyoruz arkadaşlar. Şu kısım tığ battısı. Evet, bu şekilde bir tane daha göstereceğim. Şimdi 20 zincirimizi çekelim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20 zincir. Şu aynı tığ battısının içine 20 zincirimizi kapattık. 1, 2, 3 zincir çektik. Sıradaki tığ battısına girdik, kapattık.
3 zincir çektik. Sıradaki tığ battısına kapattık. 3 zincir çektik. Sıradaki tığ battısına kapattık. Şimdi burada 10 tane zincir çekelim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektik. Şöyle ilmeğimizi uzattık. Şu zincirden oluşturduğumuz yuvanın içinden ilmeğimizi aldık. Burada 10 tane zincir çekiyoruz. 4, 5, 7, 8, 9 ve 10 zincir çektik. Şu şekilde kapattık. Bir 10 zincir daha yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Aynı tığ battısının içinden bunu da kapattık. Alt kısım bu şekilde, dediğim gibi sadece zincir çekerek batıp zincirleri kapatıyoruz. Bu şekilde gidiyor alt kısım. Şöyle üst kısmı da şu şekilde çiçekler yapacağız. Şimdi şuraya da beraber bir çiçek yapalım. Şimdi ipimizi şu zincir yuvasının içine sabitledik. Burada 4 tane zincir çektik. Tığımızı üstten 2 kere doladık. Aynı yuvanın içine girip 2 2 2 şeklinde aldık. Tekrar 2 kere doladık tığımızı, aynı yuvanın içinden ilmeğimizi 2 2 2 şeklinde alıyoruz. Tığımızı üstten 2 kere doladık. Aynı yuvanın içinden 2 2 2 şeklinde aldık. 1 2 3 4 zincir çekip aynı yuvanın içine zincirimizi kapattık. Tekrar 4 zincir çektik. Tığımızı üstten 2 kere aldık. Aynı yuvanın içinden ilmeğimizi 2 2 2 şeklinde alıyoruz. İkinci trabzanımızı da o şekilde ikişerli alarak ikinci trabzanımızı ve üçüncü trabzanımızı da bu şekilde yapıyoruz. Burada 4 tane zincir çekip kapatıyoruz. Evet. Şurada 2 tane yaprak yaptıktan sonra 12 tane zincir çekeceğiz. 4, 5, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane zincir çektik. Aynı yuvanın içinden bu zincirleri kapattık. Tekrar 12 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektik. Aynı yuvanın içinden onu da kapattık. Şimdi buraya şu şekilde 2 tane yaprak daha yapacağız. 4 zincir çekip tığımızı üstten 2 kere alıp 2, 2, 2 şeklinde çıktık. Tığımızı üstten 2 kere doladık. 2, 2, 2 şeklinde çıktık. Tığımızı üstten 2 kere doladık. Aynı yuvanın içine girdik. 2, 2, 2 şeklinde çıktık. 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Aynı yuvanın içinden kapattık.
Bir yandan da şöyle sıkıştıralım ki. Şimdi burada tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımızı üstten 2 kere aldık. Aynı yuvanın içinden 2, 2, 2. Bir tane trabzan oldu. Tekrar 2 kere tığımızı dolayıp tekrar yapamadım ya. Tığımızı üstten 2 kere dolayıp aynı yuvanın içinden 2, 2, 2 şeklinde çıktık. Son trabzanımızı da bu şekilde yapıp 1, 2, 3, 4 zincirimizi de yapıp aynı yuvanın içinden kapatıyoruz. Bir zincir çekip bunu bitirdik. Şöyle sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, bakın şöyle çiçeğimizi de yapmış olduk. Şimdi şu üst pimpiriklerini de yapalım beraber. Şimdi şu üst kısımlarını da beraber yapalım arkadaşlar. Şu 12 zincirle oluşturduğumuz zincir yuvarlağının içine ipimizi sabitledik. 1, 2, 3, 4 zincir çekip aynı yuvarlağın içinden bu zinciri kapattık. 1, 2, 3, 4 zincir çekip aynı yuvarlağın içinden halkanın içinden tekrar kapattık. Burada diğer zincir halkasının yuvarlağın içine girdik. 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Zincirimizi kapattık. 4 zincir çektik. Zincirimizi kapattık. Üst kısmı da bu şekilde yaptık. Yani iki bir tarafa, iki bir tarafa şöyle 4 tane de pırpır yapmış olduk. 2 tane bakın şu zincir halkasına 2 tane burada şöyle 4 tane de pırpır yapmış olduk bunun üst kısmına. Ben şu diğerlerini tamamlayıp tekrar göstereceğim size. Evet arkadaşlar, bitmiş halde böyle oldu. Şöyle. İnşallah beğenirsiniz. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olup ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca videolarımı beğenip yorumda yaparsanız çok mutlu olurum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.